Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal, pireler berber iken. Ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken siz de masalınızı dinleyin. İyiliğin değerini bilen kuş. Minik, sevimli bir kuş, her gün olduğu gibi parkta küçük çocuk ve dedesinin attığı yemlerle karnını doyuruyordu. Birden çocuk ağlamaya başladı. Minik kuş ona baktığında parmağıyla yukarıyı gösterdiğini gördü. Yukarıya baktığında da az önce çocuğun elinde tuttuğu yeşil balonun gökyüzüne doğru yükseldiğini. Çocuk balonu elinden kaçırmıştı ve onunla daha fazla oynayamayacağı için ağlıyordu. Minik kuş iyi kalpli küçük çocuğa yardım etmeye karar verdi. Balonun peşinden gitmek için hemen havalandı. Balon parktaki ağaçların üzerinden uçtu. Minik kuş da hemen arkasındaydı. Balon şehirdeki çatıların üzerinden uçmaya devam etti. Minik kuş ona daha çok yaklaşmıştı. Balon daha da yükselmeye başladı. Minik kuş da hemen yükselmeye başladı. Derken bir rüzgar esti ve balonu küçük kuşun yakınına getirdi. Minik kuş onun ipini gagasıyla yakaladı. Sonra balonla birlikte tekrar alçaldı. Şehirdeki çatıların üzerinden uçtu yine. Ama bu kez ters yöne. Parktaki ağaçların üzerinden uçmaya başladığında da küçük çocuk ve dedesi göründü aşağıda. Eve dönüş yolundalardı. Heyecanla hızlandı minik kuş ve peşlerinden yetişip karşılarına konuverdi. Üzgün çocuğun yüzü minik kuşu ağzındaki balonla görünce neşeyle aydınlandı. Sevinçle yerinde zıp zıp zıplamaya başladı. Dedesi de hem şaşırmış hem de mutlu olmuştu. Küçük çocuk balonu minik kuştan aldıktan sonra başına küçük bir öpücük kondurdu ve ona teşekkür etti. Artık ikisi de çok mutluydu. Çocuk tekrar balonuna kavuşmuştu. Minik kuş da iyi kalpli arkadaşı için bir iyilik yapmıştı. Bir dahaki masalımızda görüşmek üzere.